Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kek yapacağım. Muzlu kek. Kekimizi nasıl yapacağız? Öncelikle tepsimi tereyağıyla yağladım ve üzerine biraz toz şeker dökerek tepsimizi güzel her tarafını şekere bulayalım. Evet, tepsimizi güzel yağladık. Şimdi tepsimizi kenara alarak kekimizin yapılışına başlayalım. Kek hamuru için 2 adet yumurtamızı koyuyoruz. 1 çay bardağı toz şeker. Ve öncelikle yumurta ve şekeri iyice karıştıralım arkadaşlar, köpürünceye kadar. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet vanilya, yarım paket kabartma tozu. Güzel karıştıralım tekrar. 2,5 çay bardağı unumuzu ilave ederek bu aşamayı telle çırpıyoruz. Evet, kekimizin altına muz koyacağız. Muzlarımızı şimdi doğrayalım. Evet, muzlarımızı doğradık. Şimdi üzerine kek harcımızı boşaltarak kekimizi sonlandırıyoruz. Fırınımızı 180 dereceye getirerek kekimizin altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kek çok güzel oldu. Şimdi kekimi soğumaya bıraktım. Biraz soğudu. Şimdi kekimin iç dokusunu sizinle paylaşacağım. Tabii kekimi kesmeden önce kalıpta çıkarmam lazım. Şöyle bir fırın kağıdıyla ters çevirerek kekimi servise hazırlayacağım.